Geçen hafta bunun bilimsel olmadığına inanmayanı bu hafta mahcup edeceğiz. Çünkü yazılımı da getirildi Amerika'dan. Servet verdik şuna, yemin ediyorum. Yapımcıya dedim ki şuna verdiğim paranın 1/4'ünü bana ver, ömür boyu sana program yapayım, yok dedi. Dolayısıyla çok önemli bir test abi. Şimdi o mu bu mu diye soruyoruz.
Benden mi başlıyorsun?
Alternatif. Senle başlıyoruz abi.
Peki.
Sen seç ama seçmek zorundasın. Sonra o yazılım bunları kaydediyor. Programın sonunda senin geleceğine, bugünle ilişkin bir analiz veriyoruz. İşine yarar diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Programın sonunda senin hayatını bitiriyoruz diyorum.
Evet, <laughs> yok, olur mu abi öyle şey?
Hazırım.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Başlıyoruz abi. Evet, o yazılımı da veriyoruz değil mi Mali? Mali bir şey söyle. Evet, peki. Ankara mı, İzmir mi?
Ankara.
Ankara.
Doğru cevap.
Lahmacun mu, pizza mı?
Lahmacun.
Lahmacun. Akbaba mı, sırtlan mı?
Sırtlan.
Vay çakal. Yani çakal derken hani <laughs> çakal da kötü bir hayvandır diye. Peki salon adamı mı, iş adamı mı?
Salon adamı derken tam olarak
Salon adamı anladı ya o.
Mutfak adamı.
Yok abi, ikisinden birini seçeceksin.
seçeceğim birini.
Salon adamı mı?
İş adamı.
İş adamı. Evet. Peki.
İşi olsun da.
Peki. Ün kaybı mı, para kaybı mı?
Ün kaybı. Para kaybı.
Ün...
Hep hiçbiri. <laughs>
Bak bak çim çim kötü yazılım da yıkıyor ya.
Çok kötü oldum.
Abi bak bir şey söyleyeyim. Yemin ediyorum yemişim ününü abi, para kaybı zor.
Ya benim öyle derdim olmadı Kadir abi ya. Şöhret olayım, ün olayım.
Tabii abi.
Hakikaten öyle şeyler ama şöhret bir şekilde geliyor.
Para abi mühim olan. Tabii.
Ama para her şekilde gidiyor.
Tabii.
Yani buradan çıkıp veya 10 dakika içinde ünümüz de bitebilir. Hiç belli olmaz. Yani bir anda düşebiliriz de kalkabiliriz de.
Tabii abi.
O yüzden Allah sağlık versin, sıhhat versin.
Tabii. Ama cukka sağlam olursa Allah sağlık versin.
Cukka sağlam olursa sağlık da bir şekilde geliyor ama sağlık en önemlisi.
Tabii.
Sağlık olmadan da cukka olmuyor. Cukka olmadan şey olmuyor. O olmadan ün olmuyor.
O ikisi olsun.
Ün olmadan da para olmuyor.
Bak bunun
Para olmadan ün olmuyor.
Abi bu çok uzayacak. Baba.
sonunda borç para isteyecek galiba ha.
Ün kaybı.
Hakikaten para kaybı dedin ha. Ün kaybı mı para kaybı mı abi?
Abi değişip duruyor orası.
Mali.
Mali.
Ün kaybı mı?
Ün kaybı.
Ün kaybı peki. Bu arada sen gelmeden önce Burak'la biraz konuşuyorduk. Dedi ki Ahmet iyidir, hoştur ama borç isterse sakın girme o topa dedi. <laughs> Takıyor musun? Böyle takıyor musun?
Ya bu benim bir konsol oyunu var ya, bu P ile başlayan tırt tırt oynanan.
Ha, ha.
Oradan çok para kazandı. Evinin kirasını oradan çıkaran bir adam bu ya.
Çok ama. Bak öyle böyle değil. Çok çok yani.
Onlar bana koydu. Ben de buna dedim ki bana 1000 lira borç verir misin? Vermiyorum geriye. Çünkü aldığı paraları borç olarak aldım.
Ha siz aranızda böyle oyunları parayla da mı oynuyorsunuz?
Şimdi buradan bunu çıkardınız Kadir Bey, bravo size.
Ha, bravo.
Çok güzel.
Para değil.
Ha.
Para değil, cips
Para değil.
Para değil.
falan ya.
Yani para diyorum ben. Aslında başka şeylerini oynuyoruz.
Para değil. Ha, başka bir şey. Peki olsun. Sen yine de çocuğun 1000 lirasını ver. 1000 lira az para değil bu zamanda. Abi bu çocuk çocuk sahibi adam bu. Bunun çoluğu çocuğu var abi.
Oğlum yalan de, yalan de, öyle bir şey yok de inanıyorlar ya.
Peki. Gülben mi Hülya mı?
Hülya.
Hülya. Nette takipçim azalırsa, çünkü 400 küsür bin takipçim var galiba. Nette takipçim azalırsa üzülürüm, üzülmem.
Üzülürüm, niye üzülmeyeyim?
Üzülürüm. Pire için yorgan yakarım, yakmam.
Yakarım.
Yakarım. Arabesk pop.
Arabesk.
Arabesk. Ahmet Çakar, Erman Toroğlu.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar. Neden Ahmet Çakar?
Neden Ahmet Çakar?
Seviyorum ya.
Ahmet Çakar.
Yani yeri geldi mi çakıyor yani.
Başka bir duygu.
O yüzden yani ne bileyim onu dinlemesi bana daha hoş geliyor.
Başka bir duygu diyorsun.
Daha Erman Hoca'yı da çok seviyorum tabii ki de ama bir anda sorunca Ahmet Çakar dedim.
Sen de
Rıdvan Dilmen.
<laughs> tribün çocukluğu futbola bir şey var mı?
Bir dönem oldu. Denizli Spor'da bir dönem altyapısında oynadım. Babam orada görev yaparken.
Harbi mi diyorsun?
Evet, Ümit Kayan zamanında, Ümit Hoca zamanında.
Sallıyor mu?
Tabii oynadı mı? Hayır, Denizlispor oynadı.
Oynamış mı? Oynamış mı hakikaten?
Oynadı ya.
Sallıyor mu lan yoksa yiyor mu?
Ya oynadı ya.
Lan ben de bilmiyorum.
Antalya'da
Bunun gözler felfecir ya. Beni yiyor mu?
Ya oynadı ya. Yok yok oynadı.
Gerçek mi söylüyor? Vallahi bilmiyorum ya.
Oynadı ya.
var var. Denizli Spor'da var.
Var.
C gençlere kadar çıktım.
Ha. Hangi hatta oynadın?
Forvet'tim ben.
Forvet hem de. Yakışır kardeşime be.